Merhaba değerli arkadaşlar. Geçen videolarımızda diz ağrıları ameliyatsız tedavilerden, sonra ağrı kesicilerden, sonra dizliklerden bahsettik. Şimdi günümüzde en çok yaygın bir şekilde diz içi enjeksiyonlar yapılıyor. Eski kireçlenmelerinde. Ondan sonra şu anki zamanlarda işte hyaluronik PRP, proloterapi gibi tedaviler kullanılmaktadır. Halk arasında hyaluronik asit horoz ibi olarak bilinmektedir. Niye horoz ibi olarak biliniyor? Çünkü önceleri horoz ibinden elde ediliyor. Günümüzde ise bakteriyel fermentasyonla sentetik olarak elde edilmektedir. Hyaluronik asit nedir? Normalde hyaluronik asit vücudumuzun her bölgesinde var. Yani bir dolgu maddesi gibidir. Bir nevi yapıştırıcı özelliği var. Oradaki dokuların özellikle birbirine yapışmasını, ondan sonrasını, volüm kazanmasını sağlar. Yine hyaluronik asit medikal estetikte de gençlik aşılarında, dolgu maddelerinde, dudak dolgularında kullanılmaktadır. Tabii hyaluronik asidin çapraz bağlı, çapraz bağlı olmayan, yine ince, yine daha sert olan, yani miligramı daha yüksek olan hyaluronik asitler var. Diz ağrılarında biz daha böyle çapraz bağlı olan, eklemde daha uzun süre kalan ve miligramı, dalton ağırlığı daha yüksek olan hyaluronik asitleri kullanmaktayız. Peki hyaluronik asit dize faydası olur mu? Zararlı bir madde mi? Kesinlikle dize bir faydası var. Herhangi bir yan etkisi olmaz. Sadece çok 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 nadiren alerjik bir reaksiyon olabilir. Ama şimdiki benim klinik uygulamalarımda böyle bir reaksiyon görmedim. Peki hyaluronik asit ne yapıyor? Normal eklem sıvısının yapısında olan bir madde. Bu eklem sıvısının yağlanmasını sağlar ve böylece kıkırdakların rahat bir şekilde hareket etmesini sağlar. Yine hyaluronik asit ağrı reseptörlerini bloke ederek eklem içindeki ağrıyı keser. Yine bağlarda, liflerde buradaki ödemi çekerek o bölgenin rahatlamasını sağlıyor. Hyaluronik asit bir dolgu maddesi demiştik. Yapışkan bir madde. Yine eklem kıkırdağın yapısında olan bir madde. Özellikle eklem kıkırdağı glukozamin, kondroitin sülfat, tip 2 kolajenden oluşuyordu. Hyaluronik asit molekül yapısıyla buradaki yapıların birbirine bağlayarak yapışmasını ve eklemin sertleşmesini sağlıyor. Şimdi hatırlarsak diz kireçlenmelerin en önemli, en başlangıç modeli, hatta daha ağrılar başlamadan daha önceden diz kireçlenmelerinde sabah sertliği oluşuyor. Çoğu zaman kişi bunun farkına varmayabiliyor. Belli bir aşamadan sonra eklemde ağrı ve sabah sertliği artmaktadır. Ama öncesinden, daha ağrılar başlamadan, 20 yıl öncesinden, hatta 15 yıl öncesinden buradaki Yumuşamaya başlıyor ve şişiyor ve çatlamalar oluyor. Bu çatlamalardan sonra kıkırdak yumuşadığı için özellikle yumuşak yüzeyler birbirine daha çok sürtünüyor. Ve bu sürtünmelerden dolayı eklem kıkırdağı sıvıya dökülmekte ve sıvının kalitesi bozulmaktadır. Burada çünkü bir reaksiyon oluşuyor. Bu reaksiyon oluştuktan sonra sıvının kalitesi bozuluyor, sıvı iltihaplanıyor. Çünkü sıvının kaliteli olması önemli bir şey. Niye? Çünkü eklem kıkırdağı bir damar ağına sahip değil. Tamamen beslenmesi bu sıvı sayesinde olmaktadır. Peki hyaluronik asit ne yapıyor? Hyaluronik asit ekleme verdiğimiz zaman buradaki sıvının kalitesini artırıyor. Yine dizin etrafındaki sinovya dediğimiz zarları uyararak hyaluronik asit sentezini de artırıyor. Yine bu glukozamin, glikan, kondroitin sülfat diğer maddeler arasında yapışarak bunların sertleşmesini sağlıyor. Peki hyaluronik asit kaç doz yapılmalıdır? Şimdi normalde miligramına göre, normalde 60 miligram çapraz bağlı hyaluronik asit yaptığım zaman dizin durumuna göre 6 ay, 1 yıl, hatta 2 yılda gidebilir. Ama daha düşük bir kullanacaksak ve çapraz bağlı değilse birer hafta arayla 3 doz yapmamız gerekiyor. Genelde böyle durumlarda da 1 yıl ağrıda azalma, rahatlama sağlıyor. Yani sonuç itibariyle özellikle ameliyat durumuna gelmemiş, dizde kilitlenme, takılma olmayan menisküs yırtıklarında, kireçlenmelerde, özellikle diz kapağı altındaki kıkırdak yumuşamalarında, ondan sonra diz zorlamalarından sonra bu hyaluronik asitin faydasını görüyoruz. Ama ameliyatı düzeye gelmiş hastalarda bunun çok fayda beklemiyoruz. Ama hastanın tercihine göre, ihtiyacına göre tabii bu enjeksiyonları yapıyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Bundan sonraki videoda inşallah PRP'den bahsedeceğim. Hayırlı günler diliyorum.